Ve Sakarya'da akıllara durgunluk veren bir kazanın görüntüleri var sırada. Karşıdan karşıya geçmek isteyen yaşlı kadına bir dakikada iki kez araba çarptı. İlk kazayı hafif atlatan kadın ikinci kazayla yoğun bakımlık oldu. İşte o filmleri aratmayan garip kaza anları.
Araba çarpan kadına araba çarptı. Akıl almaz kazada altmış dört yaşındaki kadın bir dakikada iki kez ölümden döndü. İlk kazada yaralandı ama ikincisi yoğun bakımlık etti.
Annem her gün camiye Kur'an öğrenmeye gidiyordu sabah dokuzdan on ikiye kadar. Cami yolunda başına bunlar geliyor.
Bu kadarı da olmaz dedirten kaza Adapazarı'nda yaşandı. altmış dört yaşındaki Enbiye Karagöz karşıdan karşıya geçtiği esnada beyaz renkli bu otomobil talihsiz kadına çarparak metrelerce sürükledi.
Süratli bir araç anneme çarpıp fırlatıyor. Yanında kalıyor ambulansı çağırmak için. Annemi yolun kenarına alıyorlar.
Ne olduysa ondan sonra oldu. Çevredekiler canavliyle yaşlı kadına yardım ederken bu kez sahneye bu kırmızı araç çıktı. Duramadı, kalabalığın içine daldı. İlk kazanın şokunu atlatamayan yaşlı kadına aynı dakika içinde bir kez daha araba çarptı.
Yine arkadan başka bir araç daha gelip sağ şeritten gitmek varken yine aynı hızla bu grubun içine dalıp annem yerde otururken annemin üstünden geçiyor.
Sağlık ekipleri talihsiz kadını ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırdı. Talihsizliklerin en büyüğünü yaşayan kadın yoğun bakıma alındı.
Şu anda çok sağlıklı izleyemiyorum. Çok üzgünüm. Annem yoğun bakımda. Ne olacağı belli değil.
İkinci kazaya sebebiyet veren araç sürücüsünün ortalıktan kaybolmasıysa acılı aileyi bir kez daha yıktı.
İkinci vuran kişi de yok, piyasada yok. İlk vuran kişi dün hep yanımızdaydı. Gözüme güneş geldi dedi. Görmedim dedi. İkinci vuran kişi kayıp.